Merhaba. Bu bölümde size LG UC970V serisi televizyonu tanıtacağız. Dilerseniz şöyle bir gelin LG UC970V serisinin şöyle dış özelliklerine, fiziksel özelliklerine bakalım. Öncelikle tabii ki en çok dikkat çeken özelliği curved modeline sahip olması, dizaynına sahip olması. Bu sayede açılı bir izlenim sağlıyor ve duruş sağlıyor. Yine curved olmasının yanı sıra ayak sistemini, yani modülü, panelini yine curved şeklinde yapmışlar ve arkada da diagonal hatlara sahip. Çerçevesi çok fazla kalın değil, yani ince sinematik çerçeve diyor LG buna ve bu sayede de sinema seyrini yaşattığını söylüyor ve gerçekten de siyah olması dolayısıyla arka planın o sinema seyri hali gerçekten hissediliyor. Dilerseniz bir de gelin şöyle bağlantı noktalarına bakalım, fiziksel özellikleri demişken, çünkü LG gerçekten çok sade bir tasarım yapmış arkada. Herhangi bir noktası, bir açıklığı, bir şey yok. Bir bütünlük sağlamış arka panelde. Aynı zamanda arkada slotlar ve portlar bulunuyor. Bu portlar neler? 3 tane USB portu bulunuyor. Bunlardan 2 tanesi USB 2.0, bir tanesi USB 3.0. USB 3.0 2.0 ne farkı var derseniz, USB 2.0 zaten bugün hemen hemen bütün cihazlarımızda bulunan USB girişi. Ama 3.0 daha hızlı cihazlarda, yeni üretilen cihazlarda ve daha hızlı verim almak isteyen kullanıcılar için çok ideal ve uygun. Bu sayede flash disklerinizi ve hard disklerinizi bağlayabilir, isterseniz aktarım yapabilir, isterseniz video, film izleyebilir, isterseniz de verilerinizi transfer edebilirsiniz. USB portlarının hemen yanında 4 adet HDMI 2.0 port bulunuyor. HDMI portlarının zenginliği bize çok büyük avantaj sağlıyor. Özellikle eski teknolojide bulunan az sayıda girişe nazaran 4 tane portun var olması aynı anda 4 farklı cihazı televizyonunuza bağlama imkanı sağlıyor.
Televizyonda LG şunu düşünmüş, kullanıcıları için ekstradan receiver yoğunluğunu ve görüntü kirliliğini ortadan kaldırmak için televizyon kendi içerisine dahili uydu alıcısı entegre etmiş. Bu girişlerin yanı sıra optik ses çıkışı mevcut televizyonun. Bu da bize şu imkanı sağlıyor. Herhangi bir ses sinema sistemi bağladığımız zaman çok daha kaliteli ve doğru ses almamızı sağlıyor. Şimdi televizyonumuzun fiziksel özelliklerinden, dizaynından bahsettik. Ama en önemli noktasına geldik televizyonun. Tabii ki bir televizyonu televizyon yapan güzel özelliklerinden bir tanesi görüntü kalitesi. Televizyonumuzun görüntü kalitesi 4K, yani 3840'a 2160 piksellik bir çözünürlüğe sahip. 4K sadece öyle görünürde kağıt üzerinde bir özellik değil. 4K gerçekten çok yeni ve çok güzel bir teknoloji. Bu teknoloji bize neyi sağlıyor? Full HD'nin 4 katı daha fazla çözünürlük ve kalite sağlıyor görüntülerinde. Yani 4 Full HD televizyonu bir televizyonda toparlıyorsunuz. Bu teknolojinin diğer adı da Ultra HD. Televizyonun Ultra Clarity Index değeri 1000. Bu da bize şöyle bir avantaj sağlıyor. Hareketli görsellerde, videolarda çok fazla hareketin olduğu sekanslarda bazı blurlanmalar, buğulanmalar, çözünürlük kayıpları yaşanırken bu indeks değeri sayesinde bu kayıplar yaşanmıyor. Televizyonun kaynaktan gelen, yani yayın yapan işte oyun konsolu, bilgisayar ya da receiver gibi seçeneklerden gelen görüntüyü işlemek için kullandığı bir teknoloji var. Bu teknoloji True HD Ultra Engine Pro teknolojisi. Bu motorun işlediği görüntüyü sadece tek başına kullanması mümkün değil. Bunun için de çok kaliteli bir panele ihtiyacı var teknolojinin. LG de burada gerçekten en kaliteli teknolojiyi kullanıyor. IPS teknolojisine ev sahipliği yapıyor. IPS bize iki önemli özellik sağlıyor. Hangi açıdan izlerseniz izleyin, görüntü kalitesinde bir bozulma asla gerçekleşmiyor. İkincisi ise renk üretiminde en kaliteli renk skalasında IPS veriyor. Fiziksel özelliklerinden bahsederken curved özelliğinden bahsettim. Az önce de IPS'ten bahsederken açısal izlemeden bahsettim. Şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Curved, yani bu konik şekil sayesinde görüntünün sanki sizi sardığını hissediyorsunuz. Bu da size daha heyecanlı ve sinema kalitesine daha yakın bir izleme keyfi sunuyor. Bu kadar yüksek çözünürlüğe sahip bir televizyon tek başına tabii ki hayli yeterli. Ama LG burada şunu da yapıyor. Bu modelinde 3 boyutlu görüntü imkanı da sağlıyor. 3 boyutlu görüntü izleme imkanınızı tabii ki gözlüklerle yakalıyorsunuz. Burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Bu gözlükler, bu model için üretilen gözlükler pasif gözlükler. Yani elektrik, pil ya da herhangi bir harici bir şey kullanmıyorlar. Bu da daha ergonomik ve daha hafif olmalarını sağlıyor. Aynı zamanda 3 boyutun yanı sıra Dual Play'e sahip bu teknoloji. Dual Play ne?
Dual Play teknolojisi biz oyun severler için yerinde ve hayli güzel bir teknoloji. Çünkü iki kişi birlikte oyun oynarken ekranı ikiye böldüğümüzde aynı oyun içerisinde görüntü kalitesinde ve açısında tabii ki bir daralma gerçekleşiyor. Dual Play sayesinde ise tek bir ekran üzerinde iki farklı ekranı birleştirebiliyorsunuz. Yalnız dikkat edilmesi gereken bir husus var. Dual Play için tabii ki gözlük takmamız gerekiyor. 3 boyutlu gözlüklere benzer gözlükler takmamız gerekiyor. Az önce 3 boyutu için, televizyonun kendi 3 boyutu için göstermiş olduğum bu pasif gözlükler maalesef Dual Play'de herhangi bir işe yaramıyor. Bunun için Dual Play için tasarlanmış ve üretilmiş gözlükleri kullanabilirsiniz. LG burada televizyondan alabileceğimiz bütün keyfi daha da arttırabilmemiz için şöyle bir şey yapmış. Bu televizyonu akıllı bir televizyon yapmış. Ve akıllı televizyonunu idare edebilmek için de akıllı bir kumanda tasarlamış. LG akıllılığını Smart TV'nin sadece fiziksel özelliklerinden değil, işletim sistemi sayesinde de elde ediyor. Kendisi için ürettiği, LG'nin kendi ürettiği bir işletim sistemi var. WebOS işletim sistemi. Bu işletim sistemi gerçekten çok kolay kullanımlık arayüze sahip. Yani herkesin gayet kolaylıkla algılayabileceği ve uygulayabileceği bir tasarımı var. Peki bu tasarımı nasıl kontrol edeceğiz? Tabii ki sihirli kumanda sayesinde. Sihirli kumanda hem panelleri açısından, kullanım kolaylığı açısından hem de uzaktan wireless mouse özelliği sayesinde, yani mouse gibi kullanabilmemiz sayesinde program içerisindeki menülerde rahatlıkla dolaşabilmemizi sağlıyor. Peki bu televizyon akıllı, ben bunun aklından ne kadar faydalanabilirim diyorsunuz. Televizyonu iki şekilde internete bağlayabilirsiniz. Birincisi kablolu, ikincisi kablosuz şekilde kendi içinde bulunan wireless teknoloji sayesinde. Televizyonunuzu internete bağladığınız takdirde bugün çok popüler olarak kullanılan bütün sosyal medya içeriklerine ve uygulamalarına ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda LG için, yani bu televizyonlar için üretilen kendine has uygulamalar ve programlar da mevcut. Örneğin video izlemek, müzik dinlemek için YouTube'u kullanabilir, sosyal medyada paylaşımlar yapabilir ya da televizyonunuza aktardığınız fotoğrafları, videoları sosyal medya aracılığıyla paylaşabilirsiniz. Hatta kamera bağlayarak Skype özelliğinden, programından faydalanabilir. Aynı zamanda isterseniz kendisi için, LG için var olan yazılmış uygulamalardan film kiralayabilir, film izleyebilirsiniz. Televizyonumuz aynı zamanda çok yetenekli bir multimedya oynatıcısı. Bugün var olan bütün popüler formatları rahatlıkla oynatabiliyor. Video, müzik ve fotoğrafta. LG UC970V serisi 4K özelliğine sahip curved bir TV'ye sahip olmak isteyen bütün kullanıcılar için çok ideal bir televizyon.